Peki o zaman yeni elit yaratma yöntemi ne?
Yeni elit olamaz neoliberalizmde. Tamamen marka olamaz tabii ki.
Yok mu?
Herkesin her şeyi yapabileceğini düşündüğü bir yerde elitlik şeyi kalmadı. O yüzden postmodernizm, post-truth diyoruz. Her şeyi kaptırabiliyorsunuz artık bu çağda. Yeni elit olabilmesi için, yani bu çok egaliter bir toplum. Bu toplumun yani şu anda yok öyle bir elit.
Hı hı.
Çünkü şu var mesela, sanat yapıyorsunuz, elit buna kim karar veriyor? Eskiden mesela sanatın iyi olduğuna karar veren şey mecralar vardı.
Hı hı.
Şimdi artık herkes kentlere geldi. Özellikle Türkiye gibi yerlerde bu aristokrasi falan da olmadığı için, aristokrasiden de böyle iki üç kuşağı anlamayın, hukuki bir ayrıcalığı olan bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
E, o tip modeller de yok.
Bir sınıf.
E tabii şimdi biz milletvekili seçiyoruz, tavana şey yapıştırıyor.
Hı hı.
E, çiğ köfte yapıştırıyor. O modeller yok. bin dokuz yüz elli yılların Fransızca filmlerine bakın, hapishanede geçer.
Hı hı hı.
Le Trou'ya bakın mesela.
Evet.
Vous ile konuşur, sizli konuşur. Bizde öyle modeller yok. Bizde artık e, model e, biraz daha böyle aşağı varoşa indi. Dolayısıyla Türkiye'de bir elit olamaz. Zaten elit düşmanlığı da anormal vardır yani.